Helal.
Niye olmuyor?
Long düşürdüm.
He.
İki long var.
Oo, nereden vurmuşum lan ben ona? Tam vurdum herhalde.
La tamam Moxie, zorlama zorlama, gel gel. Adam düşmedi mi? Düşme, gel buraya çabuk.
Info.
Tamam.
Long long long. One very low HP.
Okay, come.
Low HP long.
Bu ne ya?
Batu şey short'a bakıyorsun değil mi?
Gidiyor lan, geliyor, geldi geldi.
Short'a bakmıyorum kanka. Şimdi City'deyim, long'a bakıyorum.
Kanka Mehdi'ne var, direkt öldürürüz.
O ne lan?
Mid.
40 canı var.
Peki rampa gelirse, yakın gelirse söylerim. Short'a bakabilirsin. Short scope sesi mi duydum?
Short olabilir.
Oğlum o Fraus.
One more half.
Oğlum ya lan.
Bizim adam bakıyor ekrana. Batu.
Bizim adam kim? Short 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 short.
Short short.
Sure.
Oy.
Oy.
Ne?
My god.
Ne?
Low HP, low HP.
Görkem Furkan.
Nice blue.